Gaziantep Kayacık.
Balık malık yok.
<laughs> Evet, sadece büyük bir heyecan var.
Balık var mı oltanın ucunda merak ediyoruz. Evet. Yüksel balık var mı Yüksel?
Var gibi. Öyle hissediyorum.
Sakin çek.
Balık ta nereden hangi tarafa gitti gördün mü?
Artık biraz hızlansan diyorum. O tarafa gitsene sen.
Bizim sıkıntımız ne olacak biliyorsun işte buraya geldiği zaman var ya.
Sakin ol dostum.
Mesela tıpırmalı.
Tamam ben aldım. Ya ipin yarısını isterdim.
Burada lan balık. Alsana.
Balık büyük Yüksel.
Ula ula ula. Verdim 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 verdim.
Yavaş yavaş.
Bırak.
Düşe düşe.
Şerefsiz. Yok yok yok. Kopartır gider şerefsiz. Ne pırmazı ne?
Yüksel acımadan çek ya.
Çekeyim mi?
Yavaş yavaş çek. Yere eğil otur. Eğil, otur çek. Veysel dur. Çek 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 çek. Tamam.
Kırmızılım bana yan. Dur, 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 sarma. Şey olmasın şunu kopartak da.
Evet, balığımızı tuttuk. Gösterelim balığımızı.
Ula.
Şampiyon, şampiyon.
Bakalım. Yok, solungaçlarından tut.
Arkadaş. <laughs> Allah bu kadar mı olur? Veysel sen tavuk yemekten doymuyor musun? İnsanın kasala bir vazifesi. <laughs>
Yere indir hele balığı.
Kırmızılım. Aslanım kırmızılım. Ya Yüksel abi geçen hafta abim tutmuştu, bu hafta ben tuttum ha.
Tamam.
Kayıtlara geçmesini istiyorum.